Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün eee, şöyle biraz Euroleague'i konuşalım istedim. Bu akşamın çekişmeli mücadelelerini, beş maç oynandı biliyorsunuz ve eee, maçlar büyük bir çekişmeye sahne oldu. Çok keyifli maçlar oynandı. Alba, Alba Berlin, Barcelona, Anadolu Efes Olympiakos, Asvel Monaco, Baskonya Milano ve biliyorsunuz Partizan'ın da maçı vardı bu akşam. Eee, yenildi. Bir yandan da onu takip ediyorum şu an videoyu çekerken telefonla. Ee, ve öncelikle Alba Berlin Barcelona maçıyla başlamak istiyorum. seksen sekiz seksen altı Barcelona kazandı. Denk bir oyundu. Hem skor olarak hem sayı isabetleri, fauller, istatistikler olarak çok denk bir oyun oynandı. Ee, Berlin en büyük artısı maç içinde e, Barcelona'yı savunmak yerine, savunma oyunu oynamak yerine e, onlara ayak uydurup sayı düellosuna çevirdi maçı ve dediğim gibi denk bir oyundu. E, Barcelona ikinci sırada maçı kazandılar. Zor bir maç oynadılar. Laprovittola gibi, Mirotic gibi, e, Colan Higgins gibi, Satoransky gibi isimler öne çıkan isimler oldu maçta. E, Alba Berlin puan sıralamasında biliyorsunuz e, son sıralarda ve e, zor bir sezon geçiriyorlar. Yani önümüz geride, geride bıraktığımız iki sene iyi bir Alba Berlin izliyorduk. Ama bu sene bir şekilde işler yolunda gitmiyor Alba Berlin adına. E, Barcelona'da geçen sene bildiğimiz Barcelona değil ama e, bir şekilde kazanma alışkanlıkları var. Bu maçta e, bazı oyunculardan da verim alamadılar. Mesela e, Sertaç gibi isimlerden verim alamadılar bu maçta. E, ama dediğim gibi kazanmayı da bildiler. E, şöyle düşünüyorum ben. Barcelona'nın e, pota dışı oyuncuları için, boyalı alan dışı oyuncuları için, yani dış sayılarda e, değil de daha çok boyalı alanda uzunlarından faydalanması gereken bir oyun oynadığını. Jasikevicius tabi e, biliyorsunuz Euroleague'in en deneyimli hocalarından bir tanesi. Ee, iyi bir oyun oynatıyor Barcelona'ya. Ee, ama dediğim gibi bazı maçlarda e, sanki maç seçiyormuş gibi oyuncular. Yani maç seçiyorlarmış gibi demeyeyim de e, bazı oyunları e, karşılığını veremiyor. Yani bazı takımlar denk geliyorlar Barcelona'ya ve onlara çok ters gelecek oyunlar oynuyorlar. Ee, biliyorsunuz Efes bunlardan bir tanesiydi. Etkili bir oyun ortaya koymuştu Barcelona'ya karşı ve e, zor bir zamanında, yani mağlubiyetlerle başladı biliyorsunuz bu sezona. Onlar da bu akşam Anadolu Olympiakos'u mağlup ettiler. Efes toparlanmaya başladı yavaş yavaş. Kazandı ve altıncı sıraya yükseldi. Dediğim gibi yavaş yavaş e, bu seneye kötü başlayan oyuncuların e, hareketlenmesi, skor katkısı vermeye başlamasıyla, bazı oyuncuların da sorumluluk almaya başlamasıyla Elijah Bryant gibi, Rodrigue Beaubois gibi isimlerin e, skor katkısı vermesi Efes'i yavaş yavaş yukarı taşıyacaktır. Bunu söylemiştim. Tibor Pleiss gibi, Zizic gibi isimler şu an formda değilken ve e, kısalardan katkı alamadığınız bir oyunda e, bu oyuncular hata yapmamalı. Yani kim bunlar? Ee, Micic gibi, Rodrigue Beaubois gibi, Will Clyburn gibi. Beaubois bu akşam çok güzel oynadı. on dokuz sayı, altı rebound, bir asist. Micic e, on sekiz sayı, dokuz rebound, dokuz asist. Ee, dediğim gibi Micic her sene Euroleague'in en değerli, en iyi ilk beş oyuncusuna yazılabil oyuncu listesine yazılabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ee, her yerden atıyor. Yani mesela şöyle anlatayım ben bu durumu. Şimdi Clyburn'de e, tepe atışları biliyorsunuz. Tepe atışları çok iyidir. Beklenmedik anlarda beklenmedik şutlar çıkartabilir. Ama genelde tepe bölgelerinde e, etkinlik gösterir. Ama Micic şuradan atıyor. Şuradan atıyor. Şuraya geliyor. Ne oldu ya? <laughs> Kalem uçtu. <laughs> Ee, dediğim gibi yani Micic'in şut isabeti bu kadar yüksekken Efes'in e, maç kaybetmesi gerçekten çok zor. Çünkü dokuz rebound, dokuz asist. Yani asist olarak da çok ciddi katkılar verdi bu akşam. E, iyi bir oyun ortaya koydu. E, dediğim gibi Euroleague'in en değerli oyuncularından biri olduğunu düşünüyorum. Her yerden beklenmedik atışlar yapan. Mesela Beaubois e, bu akşam dikkat ettim özellikle. Ondan geçen videolarda da, Euroleague videolarımızda da e, oldukça bahsetmiştim. Bu arada o videolara da şöyle bir uğramayı unutmayın. Bir like atın. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz bizim için çok önemli. Beaubois'nın genelde e, şu bölgeyi daha çok kullandığını gördük. E, tabii şimdi bu futbol tahtası ama siz bunu <laughs> basketbol tahtası olarak düşünün. Yani şu bölgeden e, daha sağlam atışlar yaptığını düşündük. Genelde bu tarafları oynamaya çalıştı. E, ve onun adına iyi maçlardan bir tanesiydi. Umarım e, o görmeye alışık olduğumuz Rodrigue Beaubois'yı tekrardan geri döneceğiz. Ve neticede seksen iki yetmiş bir maçı kazandılar. Denk bir oyundu. Hatta e, üçüncü periyodun ortalarına kadar e, Olympiakos'un hep sekiz sayı, yedi sayı, beş sayı, dört sayı, üç sayı gibi e, farklarla önde olduğu bir oyundu. Sonra Anadolu Efes ipleri eline aldı ve üst üste gelen üçlük isabetleriyle farkı bir anda e, buraya kadar getirdi ve neticede e, on bir sayı farkla Olympiakos'u mağlup edip altıncı sıraya yükseldi. Onları da tebrik ediyoruz temsilcimiz olarak. Yaşa Efes. Şimdi e, Asvel Monaco'ya gelelim. Garip bir maçtı. Yani birinci periyot yirmi yirmi, ikinci periyot kırk beş kırk beş, üçüncü periyot altmış altmış, e, son periyotta Monaco fark yarattı ve seksen dört yetmiş beş maçı kazandılar. E, Mike James hariç etkili olan isimler skor üretemedi. Alpha Diallo gibi, e, yani Monaco'yu yenmek gerçekten çok zor. Üçüncü sıradalar. Kazanma alışkanlıkları var. Sert bir oyun oynuyorlar. E, oyun planlarına e, hiçbir şekilde taviz verdirmiyorlar. Kendi oyunlarını rakibe kabul ettiriyorlar. Ee, Asvel'de Nando De Colo yirmi dakika oynadı. iki sayı bir rebound dört asistle. Ee, o da yavaş yavaş maç ritmini tekrardan kazanınca e, umarım Asvel adına faydalı işler yapar. Biliyorsunuz Fenerbahçe'deki etkili oyunu aşık etmişti kendine. Ee, rakibe göre bol faullü bir oyun oynadı Asvel ama Obradovic'in tecrübesine bağlıyorum ben bu Monaco galibiyetini. Dediğim gibi yani Asvel'in Monaco'yu üç periyot boyunca belli bir noktada, yani belli bir noktada derken kendi standardında tutmuş olması e, Monaco adına biraz düşündürücü olabilir. Ama şöyle de bakabiliriz. E, Monaco'nun etkili isimleri bu akşam çok fazla katkı veremedi. Mike James haricinde. Yani Mike James'in e, Micic için söylediğim şey Mike James için de geçerli. Her sezon Euroleague'de en değerli beş oyuncu listesine e, Micic'le Mike James'i hiç düşünmeden yazarım. Gerçekten oyunuyla kendini hayran bırakıyor. Çok büyük oynuyor. E, iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ve Monaco adına da çok etkili bir oyuncu. E, umarım onlar da bu sezonki bu keyifli oyunu e, devam ettirirler. Bakalım nerede bitirecekler ligi. E, en son olarak da Milano'yu konuşmak istiyorum biraz. Milano'nun düşüşü sürüyor arkadaşlar. E, yenilmeye devam ediyor. Sonuncular. Yani e, Milano'nun son birkaç yıldır özellikle oynadığı oyun hep biliyorsunuz ki e, sert oyun, savunma yapmaya dayalı ve savunma yaparken yavaş yavaş skor üretmeye çalışan, rakibini e, rutin maçlarda, diğer maçlarda attığı sayının nereden baksanız yarı yarıya altında tutmaya çalışan bir Milano görüyorduk. Ama savunma anlamında bir şeyleri e, başaramayan bir Milano görüyoruz. Onlar için üzücü. Dediğim gibi sonuncu sıradalar. Baskonya sürekli oyuncu ve formasyon değiştirerek e, takımı skora yöneltmeye başarıyor ve bu e, istatistiklerine de yansımış. Yani Milano'ya bakıyorum. Çok etkili isimleri var. Euroleague'de e, büyük işler başarmış Nikola Melli gibi, Fenerbahçe'den de hatırlayacaksınız. Brandon Davies gibi, Devon Hall gibi. E, ama bu isimlerin iyi oyunları bir türlü çözüm getirmiyor Milano'ya. Yani ilk periyotta dokuz sayıda kalmışlar. İşleri gerçekten çok zor. E, Milano buradan nasıl çıkar? Neleri değiştirir? Yani bu gidişle muhtemelen koç değişir, orası <laughs> kesin de. Yani e, Milano adına çok şaşırtıcı. Yani ben e, şu son iki senedir özellikle çok sıkı bir şekilde takip ediyorum Euroleague'i ve ben Milano'yu hiç bu şekilde çaresiz görmemiştim. Onlar adına gerçekten zor bir durum. Baskonya'da e, Şaşırmadım. Yani geçen haftaki Milano hem Anadolu Efes'le, önce Anadolu Efes'le sonra da Fenerbahçe ile oynadı biliyorsunuz. Anadolu Efes'e e, otuz sayı farkla mağlup oldular kendi sahalarında. Onlar için çok fazla şaşırmadım ama Baskonya'nın e, Milano'yu yenmesine de şaşırmadım aslında bakarsanız. Çünkü geçen sene de iyi bir oyun oynuyorlardı. E, rakibe zıt gelen, biliyorsunuz ki Fenerbahçe'nin Final Four'a kalmak için e, kritik olan haftalarından birinde Fenerbahçe'yi de mağlup etmişlerdi. E, geçen sene de kötü bir oyun oynamadılar. Bu sene de e, rutinlerinin ne üstüne çıktılar ne altına indiler. Bu şekilde geçen bir Euroleague akşamıydı arkadaşlar. E, basketbol severler olarak sizlerin neler düşündüğünü çok merak ediyorum. Yorumlara mutlaka yazın ve beraber muhabbet edelim. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.